Serdar, sahil güvenlikle koordinasyonu Bayram'la beraber sağlayın.
Emredersiniz komutanım.
Murat, Kürşat'la beraber malzemeler sizde, tamam mı? Tesisatlarda hiçbir şey atlamayın.
Emredersiniz. Komutanım.
Ne oldu Oktay?
Komutan sizi çağırıyor. Acil.
Devam edin öyle.
Kılıç. Hadi biraz yok olalım. Derdi. Yani normalde. Şimdi Kılıç hadi biraz ıslanalım diyor.
Ben olsam şöyle derdim. Kılıç. Hadi biraz Emre'yi ıslatalım.
Lan oğlum ya. Lan bir tane lafınız da dolu olsun ya. Bir tane lafınız dolu olsun ya. Boş konuşuyorsunuz, boş. İşiniz gücünüz goy goy ya.
Bayram abi her şeyi geçtim. Ya senin gibi bir kişilik suyu nasıl sevebilir ya? Ya sen suyu sevemezsin.
Kaşınıyor bu çocuk.
Emre.
Ya sen bir kere Erzurumlusun. Ya bir Erzurumlu olarak. Ya suyla yakından uzaktan alakan olmaması lazım. Erzurumlusun.
Oğlum biz Erzurum'da çimdik yıkandık lan o derelerde sularda ya.
Çimiyordun.
He.
Saygı duyuyorum.
Emre.
Abi ben suya bayılırım ha.
Sen sus kardeşim, sen bayılma hiçbir şey.
Sen yorum yapma.
Yeterli oğlum, tamam, teşekkürler.
Komutanım revire kadar gelseniz.
Tamam oğlum, bir şey yok işte, hadi işine bak sen.
Komutanım, iyi misiniz?
Üsteğmen'im müsaade edin bize. İyiyim, önemli bir şey değil. Gemi varacağı noktaya çoktan varmış.
Nasıl olur komutanım? Bize verilen koordinata göre varış süresi en az kırk sekiz saat sonra.
Yanlış gemiyi takip ettik. Yem attı. Takip ettiğimiz gemiden sahil güvenlik komutanlığına acil kodlu bir çağrı gelmiş. Kaptan ve mahiyetini silahla tehdit eden adamlar birkaç saat evvel Güney Kıbrıs'a geçmişler. Gemide de ne varmış biliyor musun? Hayvan yemi, mısır şurubu, askorbik asit. Yani hiç. Koca bir hiç.
Peki asıl hedef komutanım? Silahlar nerede?
Saha istihbarattan aldığımız habere göre şu anda Suriye'de Albasit'in kuzeyinde bir noktada. Kıyıda, sandıkların içinde, istifli bir şekilde. Doğal olarak oradan da Kuzey Irak'a. Kurmaylığın birinci şartı. Kaan, düşmanını asla hafife alma. Asla. Fena aldattı bizi. Doktor bizi fena aldattı. O gemi bir yemdi. Sadece bir yem.
Bir hayvana yem vererek ona istediğin her şeyi yaptırabilirsin biliyor musun Heval? Hatta bazen bir insana bile. Ama koca bir albayı yemleyeceksen koca bir gemi gerekir. Kopusu aşağısı kurtarmaz değil mi? Söyle.
Seni bekliyoruz Heval.
Ne için?
Şefik Heval'i anacaktık ya.
Ne çok adamı anıyoruz ya. Ne çok adamı anıyoruz. Bazen ben de karıştırıyorum biliyor musun Heval? Kimi andık, kimi gömdük. Kimi yargıladık, kimi kurşunladık. İnan karıştırıyorum. Tamam, akşam hallederiz.
Ha, ilk kez başımıza gelmiyor Kopuz. İlk kez silah almıyorlar bunlar. Bakacağız bir çaresine. Şu anda yapacağımız bir şey yok işte.
Öyle görünüyor komutanım, maalesef.
Sen de kendine dikkat et albayım. Böyle elini yaralamalar falan.
Haklısınız komutanım. Oldu bir kere.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. Yüzbaşı, gitmeni söylemiştim. Neden bekledin?
Komutanım başka bir şey yapamaz mıyız?
Sence gemi Suriye'de. Ne yapabiliriz ki?
Oraya gidebiliriz komutanım.
Yüzbaşım, heyecanını anlıyorum, farkındayım. Ancak...
Komutanım.
Hayır.
Komutanım.
Kaan, evlat. Böyle bir şeyi göz önüne alamayız. Üstelik komutanın dediğini duydun. Bu onlara gelen ilk silah sevkiyatı değil. Görünüşe göre son da olmayacak. Dinleyin yüzbaşım. Adamlarına söyle onlar da istirahat etsin. Teşekkür ederim.
İlk silah sevkiyatı değil evet. Ama bu sevkiyat doktora ait. O silahlar doktorun silahları komutanım.
Komutanım, Suriye'de bir nokta. Ne fark eder? Kuzey Irak'ta, Akdeniz'de, kuzeyde, güneyde ne fark eder? Orada her biri bir Mehmetçiği hedefleyen binlerce mermi var. Anti tank mayını var. Binlerce tüfek var. Binlerce tabanca var. Havan teçhizatı var. Belki karadan havaya füzeler var. Noktaların canı cehenneme komutanım. Şu anda o herif bizden silahları kaçırdığı için sırıtıyor. Sırıtsın. Biz en iyi bildiğimiz işi yapalım. Gidelim o silahların her birini o doktorun kafasına geçirelim. Bunu yapabiliriz komutanım.
Hayır. Bozok, Suriye'den bahsediyoruz.
Komutanım, hala vaktimiz var, müdahale edebiliriz. Komutanım, doktor eğer başarırsa oraya sadece silah gitmeyecek. Oraya moral motivasyon da gidecek. O herif kendi çetesi gözünde kahraman haline gelecek. Eli silahlı bir terörist efsane haline gelecek komutanım. Başarabiliyormuşuz diyecekler. Demek ki oluyormuş diyecekler. Türk Özel Kuvvetleri'ni, Albay İbrahim Kopuz'u, Kılıç Timini yenebiliyormuşuz diyecekler. Bu olmamalı. Biz bunu onlara vermemeliyiz komutanım. Bu bütün silahlardan daha tehlikeli.
Yüzbaşım, sadece öfkeli misin? Yoksa gerçekten bir planın var mı?
Komutanım, siz bana ve timime Yayladağ'da sınırın sıfır noktasına kadar yetkiyi verin. Ben o silahları yok edeyim. Doktor eğer başarırsa oraya sadece silah gitmeyecek. Eli silahlı bir terörist efsane haline gelecek. Türk Özel Kuvvetleri o herif kendi çetesi gözünde kahraman haline gelecek. Albay İbrahim Kopuz'u biz bunu onlara vermemeliyiz. Kılıç Timini yenebiliyormuşuz diyecekler. Bu bütün silahlardan daha tehlikeli. Demek ki oluyormuş diyecekler. Bu olmamalı. Bana ve timime yetkiyi verin. Ben o silahları yok edeyim.
Yap. Git ve o alçağın hevesini kursağında bırak.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum bak buraya.
Emredin komutanım.
Bir ağrı kesici bulun bana, kafam çatlıyor.
Emredersiniz komutanım.
Doğan geldi mi?
Hayır komutanım, gelmedi.
Tamam, sen çıkabilirsin.
Afiyet olsun paşam.
Sağ ol.
Ah, merhaba, iyi günler İbrahim Bey.
Paşamın ilaçları geldi mi Handan Hanım? Bir eksik yok değil mi?
Ay geldi albayım, geldi. Bir eksik yok, teşekkür ederiz.
Bizim asker hala orada mı? Doğan.
Ay yo, çıkalı epey oldu.
Öyle mi?
Ay, bir sıkıntı mı var acaba?
Yok, hayır hayır.
Yani e, o burada da biraz böyle bir şeydi.
Hayır.
Evet.
Yani şey... Hmm, yani burada başta iyiydi. E, ama sonra e, paşam onunla konuştu biraz, sohbet etti. Ya sonra bir anda çıktı gitti Doğan.
Tamam, teşekkür ederim Handan Hanım. Lütfen hürmetlerimi iletin.
Tabii, tabii iletirim. İyi günler, kolay gelsin size de. E, ama sordum Mehmet Arif Bey, ne yapabilirim? Yani hem Doğan bağırdı, çağırdı size. Bir tuhaf, bir saygısız davrandı. O onun komutanı sonuçta, bilmesi lazım değil mi?
Çöpe adam atmak kolaydır Handan Hanım. Buruşturur, kırarsın, parçalarsın, atarsın. Ama adam kazanmak zordur. Adam kazanmak çok zordur. Kim bilir o çocuğun nasıl bir yarası vardır? Kim bilir derdi ne? Kim bilir onu bu kadar nobran yapan şey ne? Kim bilir? Sizden rica ediyorum Handan Hanım.
Buyurun.
Kopuz bu olayı duymasın. Katiyen.
Tabii. Siz öyle istiyorsanız tamam. Tamam.
Türkiye'nin hovardaca harcayacak tek bir Mehmet'i yoktur. Tek bir çocuğu yoktur.
Ödemiş'e ilk otobüs kaçta var?
Size de iyi günler.
Ödemiş'e ilk otobüs kaçta var birader?
On bir.
On bir mi?
Evet. Daha erken bulamazsın.
Yok mu diyorsun yani?
Yok.
E ver bir tane, ne yapalım?
Cam kenarı koridor.
Fark etmez, ver ver. Ne kadardı bu arada?
Yetmiş beş lira. Asker misin?
Yok, müteahhitiz biz. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Al bir de say da yanlış olmasın.
Tamam.
Tamam.
Ne yaptın sen, vardın mı? Neredesin, köyde misin?
İlginç görünüyor ya. Küçük ama güzel bir yer burası.
Öyledir, öyledir. Nerede kalıyorsun sen?
Okulun yakınında bir lojman var, orada kalacakmışım.
İyi, güzel, güzel, gayet güzel. Bana bak Erdem, dikkatli oluyorsun ha. Bak aklımın yarısı orada, sakın beni üzmüyorsun burada.
Ah be abi. Tamam telaş yapma, iyiyim ben. Hem ben yirmi dört yaşındayım artık Murat Bey.
Vay arkadaş, yirmi dört yaşındasın demek. Maşallah çok büyümüşsün ya. Oğlum yirmi dört, otuz dört, elli dört fark etmez. Bak ben söylüyorum, sen yapacaksın.
Birkaç maaş daha aldıktan sonra ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Ara... Araba deme bana. Allah aşkına bana araba deme Erdem. Araba, hem sen alamazsın oğlum araba. O maaşla nereye alıyorsun sen araba?
Yok abi yok, araba değil. Sana hem anneler gününde hem babalar gününde hediye alacağım. Çünkü sen bana hem annelik hem babalık yaptın. Sağ ol abi. Her şey için çok sağ ol.
Bana duygu kasma namussuz. Bana duygu kasma. Bana bak, üç tane talimatım var. Bu üç tane talimatı yerine getiriyorsun.
Neymiş onlar abi?
Çok basit birader, anlaşılmayacak bir şey yok. Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Bu kadar.
Tamam abi, dikkatli olacağım. Sen de dikkatli ol.
Tamam hadi iyi hadi tamam kapat kapat. Ben operasyona gidiyorum hadi tamam hadi.
Peki abicim.
Tamam hadi, jammer var çekmiyor zaten hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kal.
Kapatma Murat, kapatma. Kız meselesi mi? Kız meselesi ise bize danışabilirsin, hiç çekinme. Buyur anlat.
Allah komutanım bana böyle bir alacak verecek meselesi gibi geldi ama bilemedim yani.
Komutanım bence her ikisi de olabilir. Kesin bir kıza para kaptırdınız.
Heh.
Kardeşimle konuşuyorum ya.
Ha, varmış mı?
Varmış varmış başlamış bile.
Hadi hayırlısı komutanım. Ya vallahi söyleme sahiptir. Maşallah size ya. Yani dikkatimi çekiyor. Böyle günde bir iki kere kesinlikle konuşuyorsunuz yani komutanım.
E, bu dünyada başka kimsemiz yok ondan. Bizimkiler öldüğünde ben çok küçüktüm. Erdem daha da küçüktü. E, hal böyle olunca insanın anası da babası da kardeşi oluyor tabii.
Allah yardımcısı olsun komutanım.
Tamam.
Kaan Yüzbaşı geliyor.
Beyler. Beyler dinleyin. Kötü haber, gemiyi elimizden kaçırdık. Operasyon iptal. İyi haber, adamların nerede olduğunu biliyoruz.
Biliyorsak çöküyoruz öyle mi komutanım?
Aynen öyle teğmenim, çöküyoruz. Bu doktor denen şerefsiz şu anda zevkinden dört köşe. Ama biz gideceğiz. O silahların hepsini o herifin kafasına geçireceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. on dakika sonra havalanıyoruz. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Beyler, bir şey daha.
Kaan, sana görevle ilgili bütün ayrıntıları ve emirleri verdim. Şimdi bu söyleyeceğim emirden çok bir rica.
Emredin komutanım.
Bu görev neresinden baksan tam bir bela. Senden rica ediyorum. Hiçbir askerimizin kılına bile zarar gelmesin. Eğer böyle bir şey olursa kendimi asla affetmem. Senden tek isteğim bu.
Canım pahasına komutanım.
Kılıcınız keskin olsun evlat.
Sağ olun komutanım.
Bu açıdan baktığımızda Şefik Heval ölümsüzdür diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Şefik Heval ölümsüzdür. Neden? Çünkü onun mücadelesi, onun cesareti, onun kahramanca yapmış bulunduğu bu devrimci atılım bu andan itibaren bizim yolumuzu aydınlatacak. Aha bu ateş gibi yolumuzu aydınlatacak. Bir gün hiç unutmam, eylemden dönüyoruz. Kar yağışı altında gene Sarp dağlardayız. Baktım Şefik Heval geride kalıyor. Dedim ona ki Şefik, Heval neden geride kalıyorsun? Sen ki bir dağ keçisi kadar çevik, bir pars kadar hızlı, bir şahin kadar sessiz Şefik. Neden geride kalıyorsun? O yakışıklı, o güleç, o devrimci yüzüyle döndü ve bana dedi ki, Heval, çaktırma yaralıyım. Düşün, düşün. O kadar yolu o yaralı haliyle yürümüş, bana söylememiş. Tam bir militan ruhuyla yarasını gizleyerek yürümüş. İşte Şefik Heval budur. Şefik. Şefik deyince aklıma daha çok şey geldi. Ama bağışlayın beni Heval. Daha fazla konuşamayacağım. Çünkü acı doluyor. Çünkü içim yanıyor. Çünkü kalbim kanıyor. Şimdi hepinizi Şefik Heval'in hatırası önünde saygıyla durmaya davet ediyorum. Kabul et. Bu işlerde çok iyiyim, bu konuşma işlerinde. Aslında ben Şefik'i hiç sevmezdim. <laughs> Hiç sevmezdim. Yerimde gözü olan işbirlikçinin, karşı devrimcinin tekiydi. Ama ben ne yapıyorum? Ha? Beş para etmez bir adamdan bir efsane yaratıyorum. Neden? Çünkü en iyi yaptığım iş bu. En iyi yaptığım iş bu. Beş para etmez bir adamdan bir efsane yaratmak. Vuruldu diye anlattım ya. Aslında şerefsiz herif kaçarken <laughs> mermi sıyırdı. Düşünebiliyor musun? Bütün yol boyunca da sızlanıp durdu. Kahramanmış. Papucumun kahramanı.
Sen ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Sende bir değişiklik var. Üstünü çıkarmışsın.
Sırası değil.
Bence tam sırası.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.